Bugün itibariyle dijitalleşen Türkiye vizyonuna uygun olarak sosyal yardım başvurularını
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, Bartın'da meydana gelen maden kazasında şehit olan işçilerin ailelerine elli bin lira, yaralı vatandaşlara yirmi beş bin lira sosyal yardım yapılacağını açıkladı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık sosyal medya hesabından gelişmeyi duyurdu. Bartın'da meydana gelen maden kazasının ardından tüm desteklerin sağlandığını belirten Bakan Yanık, maden şehitlerimizin ailelerine elli bin T L, yaralı vatandaşlarımıza yirmi beş bin T L akut ihtiyaçları için nakit desteğinde bulunacağız açıklamasını yaptı. Bakan Yanık ayrıca yüz yirmi üç psikososyal destek uzmanı ve üç mobil sosyal hizmet aracıyla bölgede faaliyet gösterileceğini söyledi.